Yalnız aferin Leyla'ya. Benim bu cadılığıma rağmen sana sahip çıkmış, korumuş, diğerleri gibi satmamış. Ben de gittim kıza neler söyledim.
Üzülme. Cadılık konusunda Leyla ile yarışırsınız. Sen onu boş ver de. Sen niye laf dinlemeden geliyorsun buraya?
Görmüyor musun yukarıdaki izbandutları? Canım sıkıldı, duramadım evde. Biraz düşüncelerimi dağıtırım dedim.
Düşünme artık.
Elimde değil.
Bari ben yanındayken düşünme.
Tamam.
Suzan Hanım kesin yemek yapıp bırakmıştır ama ya biterse?
Dışarıdan söylerler.
Mert'le konuştuk ama Yaman'ı aramadık. Acaba gelmiş midir işten eve?
Gelmiştir.
Arasak mı? Yoksa kontrol ediyormuş gibi mi oluruz?
Zaten bu yüzden aramak istemiyor musun onu?
Yaman geldiğinden beri ilk defa evde yalnız bıraktık. Yani umarım bir tuhaflık olmaz.
Sen Yaman'a güvenmiyor musun hala?
Ona güveniyorum da sen de biliyorsun Selim, gözümüzün önünde neler oldu. Biz yokken bir şeyler olmasından korkuyorum.
Olmaz. Merak etme.
İnşallah. Artık iki çocuklu bir kadınım. Daha derin düşünmem lazım. Bugünden itibaren işim de yok.
Ben sana güveniyorum. Babanın kanatları altında olmadan daha huzurlu olacaksın.
Ne oluyor? Sen birini mi bekliyorsun?
Yok.
Sevgililer günü geliyor. Ne düşünüyorsun?
Şimdi bak, nankörlük etmek gibi olmasın ama çok ticari geliyor o gün bana kelebeğim ya. Ya sevgiliye her gün bayram. Bugün zorlaması mı olur yani?
Ben bizim için söylememiştim Mert'cim.
Tabii bizim sevgililiğimiz kapalı kapılar ardında.
Ay lütfen yine başlama ne olur.
Ya tamam, ben bir şey demedim.
Mira ile Yaman'ı düşünüyordum. Yani yılbaşını ayrı geçirdiler. Ama bence o gün de ayrı gayrı geçerse kavuşmak daha da zor olur. Üstelik salya sümük bir Mira istemiyorum.
Hı hı.
Bence daha gidelim.
Ayı çıkabiliyor.
Ya dalga geçmeden beni bir dinlesene. Bu gezi tam fırsatı bence. Bu ilişki herkesin gözü önünde bitti. Yine herkesin gözü önünde başlar.
Bak bana plan yaptırma. Ben dev geriliyorum, uzay geriliyorum. Sonra kabak benim başıma patlıyor.
Sen bilirsin. Ama bu bizim için de çok romantik bir tatil olabilirdi.
Yemezler.
O haritadaki noktayı görmeye benzemeyebilir bu sefer.
Yemezler.
Sen kaybedersin.
Vallahi mı?
Ben seninle her şeye varım.
Buyurun.
Portakallı kurabiyeler hazır.
Şahanesiniz.
Ellerine sağlık.
İyi, biraz sert oldu ama tadı içinde.
Harika gerçekten. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Anne bunun üstüne şey mi yazsak biz portakallı kurabiyedir diye?
Mert.
Şaka yaptım ya. Şaka yapamayacak mıyım ya?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Aa baba sen mi geldin ya?
Annen daha hazırlanıyor. Rahat olun.
Abi almaz mısın?
Ne oldu senin iş durumu? Halloldu değil mi?
Evet hallettik. Bakalım başlayacağız.
Hayret yani ne kadar kolay iş buluyorsun. Mızar demesin vallahi. Bir de memlekette işsizlik var derler.
Abi insan çalışmak isteyince bir şekilde buluyor işte ya.
Aferin aferin. Gurur duyuyoruz seninle.
Gurur duyuyoruz tabii. Harçlığını çıkarıyor çocuk. Bazıları gibi yan gel yatçı değil nokta net.
Ayıp oluyor ama ha.
Yok et, yok et, yok et. Ben hazırım hayatım.
Anneciğim çok güzel olmuş ya. Ne kadar yedik, doyduk vallahi. Çok güzeldi.
Pizza söylediğinizi biliyorum. Hadi çıkarın da bir iki dilim yiyelim yoksa aç kalacağız.
Gerçekten mi?
Evet. Kabak o gratenim yenecek gibi değildi.
Yani ne demeyelim de sevgilim. Yani.
Yo yo, siz haklısınız. O beşamel sos olayına hiç girmeyecektim ben.
Haşa anne ya, aslansın.
Yasemin'i aradım demin. Bizi bugün affetmesini rica ettim.
Gitmeyelim mi diyorsun ya?
Yalnız değillermiş zaten. Sudeler de oradaymış.
Hı.
Vay! Muhteş diyorum kardeşim. Ben muhteşem, sen muhteşsen.
Gerçekten zır delisin ha. Yemin ediyorum zır.
Aşıkım ben. Zır aşık. Kıskanıyor abicim, kıskanıyor. Şu yere düşen yapraklar kadar eminim kıskanıyor. Uğur böceğim ya. Beni kıskanıyor, beni. Yaman inanabiliyor musun abi? Eylül diyorum, Eylül, Eylül. Kara kartalım ya. Ya kıskanacağına kalbini açsana bana. Ben zaten seninim. Çek al. Değil mi? Ha? Ama bu da bir işaret değil mi abi? Ha? Bence bu sinyali takip etmeliyim. Ya yoksa ben kendi kendime gelin güvey mi oluyorum ha? Vallahi olur olurum. Kendimden beklerim. Ya bu kadınların kafasının nasıl çalıştığını bir türlü anlamıyorum.
Oğlum şu makineden daha çok çalış çenen ha.
Sen de süpersonik bir akıl ver o zaman.
Abicim bak bu konuyu bir kızla konuşacaksın. Benimle değil.
Niye?
Çünkü... Ya kusura bakma ama bu tam ergen muhabbeti ya.
Tamam. Al ben de 0 kilometre ergenim. Ha? Ne olurdu yani? Ne oldu? Ne olurdu yani? Bir el atsan, ha? Şu arkadaşının kızlarla olan küçücük minnacık ufacık sorununu bir çözsen.
Tek derdim bu olsun.
Ya burada sana özelimizi açtık, senin ipinde değil. Şaka maka kalbimi kırıyorsun ama ha.
Al sana ilk tavsiye. Erkek adamın kalbi böyle ıvır zıvıra kırılmaz.
Başka?
Ay yürü git.
Hocam ilk üniteleri hızlı geçsek. Yani şöyle beni direkt karizmatik bir erkek yapacak engin tecrübelerinize, bilgilerinize gelsek.
Abi ne yapıyorsun?
Baba?
Deşarj oluyorum.
Abi olmuşsun olacağın kadar deşarj. Ver bana gerisini ben hallederim.
Karışma işime. Hadi uzayın.
Canım benim, kim kızdırdı seni ya? Baltalı ilahım.
Uzun hikaye.
Baba bir dönsene olduğun yerde.
Niye?
Ya bir dön ya. Dön, dön, dön. Ve işte Baltalı İlah'ın Dönüşü devam filmi. Yakında sinemalarda.
Hadi oradan şebek.
Ya odun kırma, bana gül. Her derde devayım. Çaremertserez.com.
Bir saniye efendim. Selim Bey affedersiniz, yanlışlıkla açtım. Reyhan Arsen sizinle görüşmek ister.
Hikayenin ucunu bulduk. Reyhan Arsen.
Buyurun Reyhan Hanım.
Selim Bey, iyi misiniz? Sabahtan beri size ulaşamayınca çok endişelendim. Ofisinize de uğramamışsınız.
O haberi gazetenin birinci sayfasına özellikle verdiniz değil mi? Safları ilk dakikadan belli etmek, beni Asım Şekip Kaya'ya karşı silah olarak kullanacağınızı göstermek için.
Tabii ki hayır. <laughs> Kamuoyu oluşturmak için bir...
Süreçten haberdar edilseydim keşke.
Ama haklı olan biziz. Bu davayı kazanmak da her şeyden önemli değil mi?
Resmen 3. Dünya Savaşı.
Prensiplerim tek önceliğimdir Reyhan Hanım. Eğer yola benimle devam etmek istiyorsanız bundan sonra bana sormadan asla adım atmayın. Yoksa...
Tüm şartlarınızı kabul ediyorum Selim Bey. Yaşanan bu tatsız durum için de çok özür dilerim. Tekrarı olmayacak.
Teşekkür ederim.
Eğer akşam müsaitseniz sizi tanıştırmak istediğim birkaç kişi var. 7 ile 9 arasında.
Özür dilerim ama bu mümkün değil. Bu akşam benim de oğullarıma verilmiş bir sözüm var. Erkek erkeğe keyif yapıyoruz.
Evet anne, ocak başındayız biz.
Gerçekten keyfiniz yerinde. Belli. Bundan sonra daha sık uzaklaşayım bari.
Çocukları bilmem ama ben sensizliğim yüzünden efkarlıyım.
Bak bak bak, tüccara bak.
Hop dedik.
Ne var sen de söylüyorsun.
Senin günün nasıl geçti?
Ben babama söylemiyorum ama.
Güzel bir tonda vurguladım ama. Hem babam benim içimi biliyor. Değil mi baba?
Anladım. Kim kim olacaksınız akşam yemekte?
Müsteşar bir de Ankara bürosundan Cemil Bey olacak.
Bu kadar mı?
Bakanla görüşme olumlu geçtiğinden... Dur bir dakika. Bir dakika. Sen karşı taraf olduğuna göre benim sana bunları anlatmamam gerekiyor.
Yapma bebeğim.
O davayı kabul edersen böyle şeyler hep yaşanacak.
Abi ne yaptın, bunlar fazla bana.
Yavaş yavaş yersin. Dökme.
İstersen bu konuyu daha fazla uzatmayalım. Ocakbaşı muhabbetine su koymayayım ben de.
Aynen. Telefonları kapatalım. Etler soğuyor hadi.
<laughs> İçirme çocuklara.
Tamamdır.
Selam söyle.
Söylerim aşkım. Öptüm.
Hadi kara bulutları aradan kaldıralım. Götür.
Aynen ya. İyi ki geldik buraya ya. Havası bile bir başka.
Bildiğin duman et.
Öyle değil oğlum. Böyle sohbeti çağırıyor. Değil mi baba? Ya resmen kendim buldum nokta net. Ya meğer ben böyle yerlerin adamıymışım ya.
Kanında var demek ki. Ben de ocak başında çalıştım.
Hadi canım.
Vallahi.
Abi sende de yok yok ya.
Ya bize biraz kendinizden bahseder misiniz Sayın Seres? Biraz sizi biraz tanıyalım lütfen. Bakışların bana biraz cesaret versin. Korkuyormuş bana aşktan söz etmeye ben. Bir derdin varsa söyle, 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 yar söyle.
Hadi Ferdi geldik hadi.
Söyle, yar söyle. Toprak olur, taş olurum. Yoluna yol, taş olurum. İstersen kardeş olurum.
İyilik gibi çocukmuş. Mira, ben Tan'ı istiyorum.
<laughs> Ya dur bakalım be, hemen yükselme.
Ay acaba sevgilisi var mı?
Bilmiyorum.
O zaman ilk görevin arkadaşın için bunu öğrenmek.
Tamam.
Yoluna yol, taş olurum.
Dur bir dakika, annem bana sesleniyor.
İyi tamam sen bak, ben de Tan için evrene olumlu sinyaller göndereyim. Hadi görüşürüz.
Tamam, öpüyorum seni.
Olur, taş olurum, yoluna yol, taş olurum. İstersen kardeş olurum, merak etme sen. Toprak olur, taş olurum, yoluna yoldaş olurum. İstersen kardeş olurum, merak etme sen.
Abi bu takıldı, ben gidip havlu getireceğim.
Bakışların bana biraz cesaret verdi.
Yeter lan, sus!
Efendim varsa bakışların bana biraz.
Hayırdır?
Şalgam suyu.
Mira! Bir derdin varsa ne olur söyle, söyle.
Senin tek derdin uykusuzluk zibidi.
Söyle.
Ender, yürü gidiyoruz.
Ne?
Yürü, yürü, yürü. Mert'in odasında Eylül var.
Ne?
Görünmeyelim, ayıp olur.
Ne yani? Nasıl gördün?
Uyuyorlar. Artık nasıl olduysa kız bizde kalmış.
Çay daha içer misin?
Olabilir.
Bak dur uyandı herhalde.
Anca.
Aa, Ender Hanım'mış. Alo.
Günaydın Yamancığım. Uyandırmadım seni inşallah.
Hayır hayır, çoktan kalktım ben. Mira'yla kahvaltı ediyoruz dışarıda.
Ha, Mira da senin yanında demek. Yani şey demek istedim, Mira'ya da selam söyle.
Aleykümselam. Hayırdır, bir sorun yok değil mi?
Ha yok yok. Ben şey için aradım. Bizim planlarda değişiklik oldu da bugün dönmek zorunda kaldık. Ona haber vereyim dedim.
Şimdi mi indiniz? Eve mi geliyorsunuz?
Hayır hayır. Bizim önce bir şirkete uğramamız lazım. Babamla toplantımız var. Ondan sonra öyle işte. Öğlen filan evde oluruz herhalde. Sizde ne var ne yok? Her şey yolunda mı?
İyiyiz biz. Mert uyuyor hala.
Hah, ben de uyuduğunu tahmin ettim. Onun için seni aradım. Öğlen gibi evde olursanız görüşürüz.
Yok, okula gideceğiz.
O zaman akşam görüşürüz.
Bir dakika. Ben...
Aa, dur. Peki Ender Hanım. Hoş geldiniz. Görüşürüz.
Neden bu kadar erken gelmişler ki?
Toplantıları varmış. Hadi hemen eve gidelim. Etrafı toplamamız lazım.
Tamam, Mert'i de ara da uyansınlar.
Arıyorum.
Efendim.
Alo Mert, kalktınız mı?
Sayende abicim, mutlu musun?
Oğlum annenler geliyormuş.
Ne? Yemin et.
Ne oldu?
Öğlen evde olacaklarmış.
Ya öğlen desene be. Ben de şimdi kapıdan içeri girecekler sandım.
Ne oldu? Annenler mi geliyor?
Hayır, evet. Hayır, hayır. Şimdi hayır. Tamam abicim, evi bok götürüyor biliyorum. Tamam, ben hallederim ya şimdi.
Biz de geliyoruz yardıma. Hadi.
Mersi.
Haber kız?
Uğraşma benimle.
Ne olur uğraşırsam? Merde. Terbiyesiz. Mert.
Niye sataştı sana?
Boş ver ya. Orkunç işte. Sağ ol. Saat 2 yönünde. Saat 2 yönünde. Sana göre 8 yönünde geldi. Bakma, bakma, bakma. Çaktırmadan bak. Çaktırmadan bak. Tamam mı? Çaktırmadan. Mira'nın yanında kırmızılı, sırtı açık. Nasıl?
Güzel. Kim? Eylül mü?
Aa, bak, bakma, bakma, bakma.
Babasıyla cici annesini göremedim. Seyahatteler.
Nereden bileyim? Gecenin sonu.
Ne yaptım ben? Kötü bir şey mi yaptım?
Biraz.
Ne var ki bunda? Arkadaşını gösterdim sadece.
Bence mevzuya kaynak yapmayalım.
Hepiniz hoş geldiniz. Bu gece Asım Şekip Kaya Vakfı'nın 80. yılı kutlama haftası dolayısıyla şiddete uğrayan kadınlar yararına bir aradayız. Hem eğlenip hem de yardımda bulunmak istiyorsanız bizi izlemeye devam edin. Evet millet, şov başlasın.
Mira'nın elbisesini sen mi seçtin?
Özgür giymesini rica etti.
Şahane. Yaman.
Artık ödünç aldığın gitarı geri verebilirsin.
Dili tutuldu. Bu yıl da beğendim hediyelerinizi. İlişkimizi bir yıl daha yenileyebiliriz.
<laughs> Serseri.
Seni serseri.
Bir şey söylemedin.
Ya ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullan. Arada bize de çalarsın ama.
Ayrıca hesaplarınıza da bir miktar para yatırıldı.
Efsanesiniz. Efsiotesi.net. Dublenet hatta. O kadar yani.
Teşekkürler.
Hadi hadi kahvaltıya.
Sağ ol.
Ha ne ara yaptın bunları Suzan?
Ben değil efendim, Mira Hanım yapmış, bize de göndermiş. Nigar getirdi.
Harika. Ellerine sağlık. Teşekkür ettiğimizi iletirsin.
Tamam, afiyet olsun.
Şahane görünüyor. Şurup da var mı Suzi?
Var, getiriyorum.
Hadi yumulun beyler, soğumasın.
Senin miden kötü. Yaman'ın ilacı meğersem Mira'nın elinden çıkma pankekmiş, hiç söylemiyorsunuz ya.
Uğraşma dedi çocuk ama ya.